Merhaba değerli dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Bugün gerçekten görüyorsunuz bu muhteşemliği. Bugün gelinimin arkadaşı sevgili Kübra'ya geldik ve ördüğü amigurumi ipinden ördüğü bebekleri görünce dayanamadım. Hemen bir vlog yapayım istedim. Ve şöyle size göstererek başlayayım değerli dostlar. Görüyorsunuz bu güzel eşeği. Burada ne ararsanız var. Tavşanlar var, ayıcıklar var, deniz kızı var. Bakın. Çok güzel olmuş. Çember geçirdiğimiz oyuncağımızı bile sevgili Kübra amigurumi ipiyle yapmış. Çok güzel, çok şık durmuş. Çok beğendim ben. Bakın bu yakışıklı, delikanlı, güzel kızlarımız var burada. Bakın gördüğünüz gibi bunlar emzik zincirleri. Çok güzel, çok el emeği var. Gerçekten bayağı eziyetli ve yorucu. Bakın çıngıraklara. Bu takılmış herhalde. Lila olan bakın emzik zinciri, çıngırağı ve bebeği. Hepsi birbirinden güzel bebeklerimizin. Kübra pek hamarat. Benim gelinim gibi. Bakın bu da kuzu yastık. Bu böyle. Böyle düğmeleri var. Düğmelerini açtığımız zaman yastık oluyor. Kapadığımız zaman da böyle kuzu oluyor arkadaşlar. Burada da bal kabaklarımız var.
Görüyorsunuz. Bal kabaklarımızı. Çok şık, çok zarif durmuşlar. Bu da Kübra ile Serkan. Kübra kendini ve eşini örmüş. Çok da yakışmışlar. Bu da minik Çağrı Kemal'imizin. dört aylık Çağrı Kemal kapı süsü. Şöyle uzaktan çekeyim. Güzelliğini, zarifliğini görüyorsunuz değerli dostlar. Bu kapı süslerini aynı zamanda hastaneye de yapıyorlar. Doğum yaptıkları zaman annelerimiz hastane kapısını da böyle süslüyorlar. Gerçekten çok şık, çok zarif olmuş. Ellerine sağlık. Harika olmuş. Aynı zamanda çok teşekkür ediyorum çekim için izin verdiği için Kübra'ya. Bakın bu da uyku battaniyesinin zarifliğini görüyorsunuz. Ninni müziği bile var. Bu da aynı. Bunu da böyle ayarlayalım. Çok güzel, gerçekten çok emek isteyen ve bebeklere gönül rahatlığıyla hem yıkayıp verilebilen, bozu, kesinlikle bozulmayan amigurumi ipinden hem de sağlıklı. Bütün annelere tavsiye ediyorum bu oyuncakları. Aynı zamanda satlık bu, bu ürünler. Ee, Kübra Serkan Instagram hesabından bu ürünleri görebilirsiniz. Kübra Serkan Instagram hesabından görebilirsiniz. Değerli dostlar, görüyorsunuz zarifliğini. Sert oyuncaklarla çocuklarımızın ağzını tahriş etmek yerine yumuşacık, hem zarif hem güzel hem yıkayıp kullanılabilecek şekilde birbirinden güzel oyuncaklarımız. Deniz kızının, bu kaplumbağaların güzelliğini görüyorsunuz bakın. Ne kadar özenli.
Bir de böyle sade haliyle görün. Görüyorsunuz lilanın, turuncunun, sarının zarifliğini, renklerin birbirine uyumunu görüyorsunuz değerli dostlar. Bakın kuzuyu açtığımız zaman böyle oluyor. Ve yastık oluyor. Bir de kapanmış halini görelim. Bu kadar da pratik. İşte böyle. O kadar da yumuşacık ki görmeniz lazım. Ve yeniden yine size göstereyim, görüyorsunuz. Ve burada size veda etmek istiyorum. Hoşça dostça kalın değerli dostlar. Kübra Serkan Instagram kanalından bebeklerin fiyatlarını ve e, görünümlerini, düzenini görebilirsiniz. Hoşça kalın.
Bakacağım var mı yok.